Bu chapter'ımızda sinir sistemini, beynin parçalarını, beyin işlevlerini ve onların davranışlarımız üzerine nasıl etkili olduğunu inceleyeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz. Karşımıza ilk tabii ki de nöronlar çıkıyor. Nöronlar sinir sisteminin en temel yapı parçası olarak geçiyor. Aslında elektrik üretiyorlar, elektrik yoluyla iletiyorlar ve komünikasyonu sağlamak için, iletişimi sağlamak için kimyasallar salıyorlar. Bu sayede iletişim sağlanıyor. Buradaki önemli noktalardan bir tanesi nöronların kısımları. İlk kısım soma dediğimiz aslında sinir hücresinin ana merkezi de diyebileceğimiz noktada bulunuyor. Yani şu kısım. Bunun içerisinde nükleus dediğimiz yani çekirdek bulunmakta. Daha sonrasında dendrite var. Dendrite'lar diğer sinirlerden gelen verileri alan uzantılar diyebiliriz. Akson genel olarak sinirin şu uzanan kısmına diyoruz. Çubuk gibi. Yani sinirin gövdesi diyebiliriz aslında. Burada elektriksel akım buralardan ilerleyip terminal button'lara doğru ilerlemekte. Terminal button ise içerisinde nörotransmitterler var. İleride onların ne olduğuna değineceğiz. Ve bu kısımlar aracılığıyla diğer sinirlere elektriksel sinyali gönderiyor. En önemli kısımlardan bir tanesi myelin sheath. Myelin sheath ise aslında sinirin etrafını saran yağsı yapıya deniliyor. Bunun temel işlevi efficacy'yi arttırmak, yani aslında daha etkin hale getirmek, daha efektif hale getirmek. Genel olarak aktarımın hızını arttırıyor. Aynı zamanda beyaz madde de deniliyor. Myelin sheath'te oluşmuş olan hasarlar sonucunda insanlarda multiple sclerosis gibi hastalıklar çıkabilmekte. Genel olarak üç tip nöronumuz var. İlki sensory neurons. Sensory neurons duyu nöronları diyebiliriz. Duyu sistemlerimizden göz, kulak, burun, doku, deri gibi kısımlardan alınmış olan verileri ileten sinirlere verilen genel isim. Motor neurons adından anlaşılacağı üzere motor nöronlar. Bunlar daha çok hareketi sağlayan, kas kontrolünü sağlayan nöron tipleri. Interneurons ise bunlar arasındaki bağlantıları, connection'ları sağlayan nöronlar. Mesela bir ateşe dokunduğunuz zaman ilk başta sensory neurons bunu algılıyor ve bir elektriksel sinyale dönüştürüyor. Sıcaklık gibi. Daha sonrasında interneuronslar o sinyali alıp motor kortekslere aslında iletiyor. Ve motor nöronlar da kaslara diyor ki oradan elini çek. Bu sayede aslında bir tür tepkime oluşmuş oluyor. Bu üçünün birlikte çalışması sayesinde. Genel olarak bu nöronları isimleri üzerinden aklınıza tutabilirsiniz. Yani sensory nöron dediğinizde veya motor nöron dediğinizde işlevleri doğrudan aklınıza gelecektir zaten. Nöronlar bu iletimi yaparken aslında üç tip action alıyorlar. Yani bir sinirsel iletimi gerçekleştirirken üç farklı fazları var, kısımları bulunmakta. İlki resting potential. Resting potential'da aklınıza genel anlamda rest'ten gelsin. Yani dinlenme kısmı. Pek bir şey olmuyor gibi. Hiçbir şey olmuyor yani aslında. Sadece hazır bekliyorlar. İkincisi action potential. Bu ise olayın gerçekleştiği an. Buna depolarization da denilebiliyor. Burada pozitif sodyum iyonları içeri giriyor ve tüm bu olay milisaniyelerde gerçekleşiyor. Üçüncüsü de refractory period. Burada da genellikle bu action potential yani ikinci kısım gerçekleştikten sonra bir dinlenme sürecine giriyor. Daha doğrusu toparlanmaya çalışıyor diyebiliriz. Burada en önemli kısım, bu kısmımızda sinir herhangi bir şekilde stimüle olamıyor. Yani burada bir uyarıcı gelse bile aslında bir şey yapmak istese dahi yapamıyor. Çünkü resting potential'a geçmek zorunda. Yani ona hazırlanma süreci diyebiliriz. Grafik üzerinden de inceleyelim.
Burada aslında resting potential'da gördüğünüz üzere çizgi üzerinde. Yani herhangi bir uyarıcı yok. Ancak hazır bekliyor. Burada o stimulus, yani uyarıcı geldiği anda bir tür ateşleme gerçekleşiyor ve depolarization dediğimiz işte pozitif sodyum iyonları içeri giriyor. Burada gördüğünüz üzere olay gerçekleşiyor. Action potential kısmı. Burada da repolarization'da aşağı inmekte. Bu kısım gördüğünüz üzere refractory period. Burada herhangi bir şekilde mesela burada da bir stimuli gelseydi herhangi bir etkileşim olmayacaktı. Çünkü burada toparlanma sürecinde yani. Daha sonrasında tekrardan ilk başladığı kısmı resting state'e, resting potential kısmına geri geliyor. Bir diğer grafiksel anlatımı bu şekilde. Sodyum pozitif iyonları içeri giriyor gördüğünüz üzere. Burada işte action potential oluşuyor. Bir dalga şeklinde ilerliyor. Bu kısma ilerliyor, bu kısma ilerliyor. Elektrik bu şekilde iletiliyor. Ve arkada gördüğünüz kısımlarda toparlanmaya başlıyor. Pozitifler dışarı çıkıyor, potasyum iyonları. Yani sinirsel iletim bu şekilde gerçekleşiyor. Bu sinirsel iletimle alakalı önemli bir kanun bulunuyor. Bu kanun adı All or None. Burada deniliyor ki aslında action potential dediğimiz şey, yani o sinirin aktifleşmesi yalnızca belli bir seviyeye, maksimum level'a geldiği zaman gerçekleşir. Öbür türlü asla ama asla gerçekleşmiyor. Grafik üzerinden bakalım mesela. Burada failed initiations dediğimiz kısmı görüyorsunuz. Tam aslında başladığı yerde bir başka uyarıcılar da şu kadar bir şekilde uyarmış yani aslında siniri. Ancak buraya kadar çıktığı zaman, action potential yani maksimum seviyesine ulaştığı zaman ancak o zaman hareket veya duyu algılanması o şekilde gerçekleşiyor, sinirsel iletim. Buna aslında graded potential da deniliyor. Yani burada aslında resting potential'da bir değişim gerçekleşiyor ancak o yeterince güçlü olmuyor bir action'a sebep olabilmek için. İşte bu kısım mesela graded potential'ın bir örneği. Burada üç tane uyarıcı var diyebiliriz. Ancak bir tanesi harekete geçecek kadar uyarabilmiş. Diğerleri o kadar etkili olamamış. Burada da aynı şekilde all or none aslında ya hep ya hiç kavramı. Gene ismini aklınıza tuttuğunuz takdirde hangi kavrama denk geldi doğrudan zihninizde canlanacaktır. Genel olarak sinirin yapmış olduğu aktiviteleri bu şekilde aklınıza tutarsanız çok da sınavlarda işinize yarayabilir. Ya bu sinir sistemindeki bir diğer önemli kısım synapse. Synapse aslında elektriğin kimyasala çevrildiği alan. Burada mesajı taşıyan kimyasal maddelere nörotransmitter deniliyor. İki synapse arasındaki boşluğa da synaptic space deniliyor, boşluk. Hatırlıyorsanız o gövdesi gibi dediğimiz kısımlarda, kısımların sonunda olan terminal button dediğimiz yerler aslında synapsler. Onların iki nöron arasındaki boşluk yani. İki nöronun arasındaki communication gerçekleşirken aslında beş farklı adım bulunuyor. Bunlardan ilki synapslerde synthesis dediğimiz nörotransmitter moleküllerin oluşturulması. İkincisi storage. Yani aslında bu synaptic vesicles dediğimiz sinapsların ucunda bulunan alıcılarda, küçük yuvalarda bunların depolanması. Release, bu transmitterların diğer tarafa doğru fırlatılması, gönderilmesi yani. Binding de birleşmekten zaten geliyor. Öbür tarafın o alıcılarla birleşmesi, yuvasına oturması yani. Deactivation dediğimiz kısım ise iki şekilde olabiliyor. İlki onun transmitter madde parçalanıyor, yok ediliyor. İkincisinin ise reuptake deniliyor. Burada transmitter gönderdiğimiz madde, hani bir uçtan bir uca gönderilen madde, gönderen nörona geri gönderiliyor. Hani geldiği yere geri atılıyor resmen. Bu sayede sonradan kullanılması sağlanıyor.
Ancak mesela antidepresan gibi ilaçlar bu gönderimi engelliyor. O yuvaya kendisi giriyor ve oranın onun o şekilde etkili tekrardan geri alınmasını engellemiş oluyor. Bu sayede mesela işte o sinirsel iletim baskılanmış oluyor. Burada iki türlü aslında kimyasal reaksiyon gerçekleşiyor. Excitatory dediğimiz şey action potential'ı gerçekleştiren, yani sanki o etkileşimi arttıran grup. Inhibitory ise bu etkileşimi azaltan, yani onun fırlatılmasını engelleyen kısım. Aynı şekilde burada da tüm steplerde isimler üzerinden yola çıkarsanız aklınıza daha kalıcı olur. Synthesis zaten üretmek gibi aklınıza kalsın. Sentez, storage depolama, release salma, binding bağlanma gibi. Reuptake konusunda da antidepresanların da aslında bu iş yaptığını bilmeniz önemli. Aynı şekilde excitatory ve inhibitory kavramları da burada önem teşkil ediyor. Bu tür ilaçlara bir diğer örneklerde psychoactive drugs'lar. Bunlar aslında beyin proseslerini etkileyen ilaçlar ve insanların duygu durumunda, davranışlarına değişime sebep oluyor. İki türe ayrılıyor diyebiliriz. Agonist ve antagonist. Agonist ilaçlar bu nörotransmitterlerin actionlarını arttırıyor. Daha fazla salınımlarına veya daha kolay bağlanmalarını sağlıyor. Antagonist ise bunların tam tersi etkisini düşürüyor. Bunlara örnek olarak işte asetilkolin veya botoks gibi örnekler verilebilir. Sarin gazı da bunlardan biri. Botoks mesela yapıldığı takdirde oradaki kasların nörotransmitter maddeni engelliyor. Yani aslında bir antagonist. Onu engellediği zaman da o kas grubu hiç hareket etmediği için deri de kırışmamış oluyor ve herhangi bir kassal sorun olmuyor. Çünkü o kaslar hareketsiz hale geliyor. Onun dışında işte karadul örümceğinin zehri de aynı görev yapıyor veya sarin gazı da insanların işte nörotransmitter maddelerini engelleyerek beyindeki ölümlerine sebep olabilmekte.